Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's'e devam ediyoruz. Ee, bu sefer sesimin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yüksek sesli konuşacağım. Hani anlamanız için ve hani alt yazı koymak istemediğim için ayrıca. Hani belki yine koyarım ama koymadıysam hani bu sefer hani koymamı istiyorsanız yazabilirsiniz bu arada. Koy diye hani. Normalde YouTube'un da alt yazısı var diye biliyorum ama neyse. Ee, önceki videonun sonuna gitmeyen, yani sonuna kadar izlemeyenler için söyleyeyim. Ben üç ve dördüncü geceyi aslında kaydettim. Ee, ama edememişim. Yani bastım tuşu, kaydetmemiş. Hatta bakayım şu an bunu kaydediyor mu ondan bile emin değilim. Ediyormuş, tamam. Hani kaydettiğimi zannettim ama aslında kaydetmemişim. Bunun için çok özür dilerim. Gece beşten devam edeceğiz. Sonra altıncı geceyi belki denerim. yedinci geceyi hiç bilmiyorum. Hani yapabilir miyim diye. beşinci geceden devam. Şimdi ben dördüncü gecede e, Freddy şu kamerada bekliyordu. Bak şu bu kameraya gelmişti. E, ben dördüncü geceyi oynadığımda artık gelecek yani demek bu. Hareket etmiş zaten bu ne? Bu bu arada ses Freddy'nin geldiğini söylüyor. Hani yaklaştığını yani. Evet. Şu an stresli geçmekte. Merhaba. Oh. Şarjımız dayanacak mı? Onu bilmiyorum. Eğer şarjımız dayanırsa sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama.
Gördüğünüz gibi Freddy şu an orada. Buna arada bakmamız gerekiyor. Evet, beşinci gece yapacağız herhalde. Bu arada bu oyunları beşinci geceyi bitirip bitirmediğime göre yani bitirip bitirmeyi sayacağım. Ee, onun da sebebini vereyim size. Ee, şimdi hani biliyorsunuz FNAF dört, FNAF beş ee, ve FNAF e, U C N gibi oyunlar hani maxlaması, hani e, Custom Night, yani yedinci gecelerinin maxlaması, Ultimate Custom'da yedinci gece yok da yani siz anladınız. Bilenler anladı yani. Ee, Custom Night'ları yani yedinci geceleri yapmak bazı oyunlarda çok zor. Tabii ki de denerim. Ama hani yapamazsam da ben geçtim sayarım beşinci geceyi geçtiysem eğer. Çünkü bazı oyunlar dört ve beş özellikle acayip zor. Max modları tabii ki de. Bonnie gitmedi hala. Dostum gideceğim mi artık? Acaba gücümüz yeter mi? Yetecek mi acaba ya? Tamam. O mutfak sesi gelince anlıyoruz ki Chica burada. Altıda yani. O yüzden sağa bakmayı gerek duymuyorum. Hadi beş olsun abi yani. Foxy de yerinden çıkıyor. Dayanmamız lazım. Hayır ya. Lütfen. Kullanma abi. Şuna son kez bak, bırak. Gitti. Az daha dayanayım. Hadi ya lütfen. Hadi. Lütfen. Hadi abi, bitti bitti. Bitti lütfen. Bitti. Kalmasın ya. Öldüm mü?
Ölmüşüm. Evet, beşinci gece yapacağız herhalde. Evet. Beşinci geceye hemen geçemedik ama tekrar deneyeceğim. Ben FNAF biri daha önce çok oynamadım açıkçası. Hani ciddi olmak gerekirse biraz daha tasarruf yaparsam bence geçerim. Hatta altıncı geceyi falan da deneyeceğiz. O yüzden hemen bitmeyecek. Öyle bir şey yok. Oğlum korktum ya. Hiç beklemiyordum. Tamam. Hadi hala bir olmadı ya. Heh, bir oldu. Hadi abi beş olsun artık. Gerçi daha yeni dört oldu da. Bu sefer geçmek istiyorum abi lütfen. Hadi. Yüzde on. Allah aşkına geç artık şurayı. Yapma bunu bana ya. Yes! Oh my god, yeah! Oh be. Geçtim. Evet. yüz yirmi dolar. Ha, bu gerçek hayatta olsa Türkiye'de ben bu işe girer miyim? Girerim bu arada. Bir hafta yani düşünelim. Her gün on beş dolar mı? Bakayım on beş, on beş. Her güne yirmi dolar gibi bir şey. Sadece altı saat falan çalışıyorsun. Gayet iyi bu arada ya. yirmi dolar.
İyi mi lan yoksa kötü mü? Ben niye bunları düşünüyorum ki? Ben on dört yaşına girecek bir çocuğum yani. Ben nereden bileyim abi? Ben bilmem aga. Evet, altıncı geceden devam ediyoruz o zaman. Bakayım kaç dakika olmuş. yirmi dakika olmuş ama ben burayı keserim büyük ihtimalle çoğu kısmını. altıncı geceye başlayalım abi. Evet. Oh. Bir çok hızlı geldin sanki sen ya. Abi sen hala orada mısın? Oh. Oğlum sen ne çabuk geliyorsun ya. üç olsun. Nasıl? Niye basamıyorum? Abi basamadım. Ya ne yapmam gerekiyordu orada? Bu neydi? Abi ne yapmam gerekiyordu? Ne yapmam gerekiyordu ki? Yanlışlıkla beşinci geceye girdim. Uf, yardım edin. Yardım edin. Yapmayın. Öldürün abi beni hadi. Çabuk. Heh, ölmüşüz. Aa. Evet. Bak ya. Enter'a bastım sadece. Enter'a bastım.
Evet, sonunda geri geldim. Altıncı gece artık bitirilmeli, değil mi? Bence bitirilmeli çünkü. Altıncı gece. Hadi bakalım. Let's go. Let's go. Mousepad'im yapıştı. Ben az önce yanlışlıkla beşinci gece girdim de e, bütün her şeyi açık tutarak bekledim baya. Tamam mı? üç A M'de falan bitti şarjım, yani yarıya kadar dayanıyorum. Az önce kapı kapanmama olayı oldu. Bir daha olmasın kardeşim. Olmasın lütfen. Hani rica anlamında söyledim. Yanlış anlamayın abi. Yani tam da kapıların arızalanacağı zamanı bulduk he. Neden başka güvenlik görevlisi burada iş yaparken ona olmuyor da bana oluyor? Başkası ne olsun kardeşim? Niye bana oluyor? Ha, açıklayın abi. Bu arada bunun neden olduğunu bilenler varsa onu da yazabilirse gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü aratmaya çalıştım. Hiçbir şey bulamadım neden olduğu hakkında. Görmedim yani. Yani sizin bir fikriniz varsa yazın abi, ne olacak? Tasarruf yapmamız gerekiyor. Tasarruf önemli. Bit artık. Sen kapan abi. Kral sen de orada dikilip dikilip durma. Dikilip dikilip durma dedim. İki son iki saniye sonra yaşadığım şeyi görüyor musun? Hadi. Bit artık. Lütfen. Allah'ım. Allah'ım. Lütfen. Lütfen.
Yes! Wow! Bitti. Altıncı gece. Altıncı gece. Seni de, seni de, seni de, seni de, seni de. Uh. Acayip stresi. İlk oyun olduğuna bakmayın. İlk oyunun havası farklı. yüz yirmi dolar artı elli sent. Alırız abi, alırız. Oh. Be. Evet, bir de bu var. Bunu yapmam imkansız olduğunu düşünüyorum ama şu anda denemeyeceğim zaten. Onun yerine size bilmeyenler için bir şey göstereceğim. Çok havalı bir şey. Şimdi bunlara girince ne oluyor biliyor musunuz?